Sevgili öğrenciler, bugün açı ölçümü ve çizim üzerinde duracağız. Açı ölçümünü standart olmayan birimlerle ölçebiliriz. Standart olmayan ne demekti? Kişiden kişiye değişen ölçüm demekti. Önceki yıllardan hatırlarsak sıranın boyunu her birimiz karışladığımızda ne yapıyorduk? Karış sayısı olarak faz-, farklı buluyorduk. İşte standart olmadığı için ne yapıyor? Değişiyor. Biz bugün açı ölçümünde standart birimle açı ölçümünden bahsedeceğiz. Standart birimle açı ölçerken çocuklar iki tane araç gerecimiz var. Onu kullanıyoruz. Birincisi iletki. Gördüğünüz gibi bunu biraz sonra açıklayacağım. Şimdi gösteriyorum. Bir diğeri de gönye çocuklar. Gönye dik açıların ölçüm çiziminde kullanılır. Gördüğünüz gibi üçgen şeklinde. Şuradaki açı doksan derece, altmış, otuz veyahut da doksan, kırk beş, kırk beş şeklindeki açı ölçüm çizimlerini gönyeden faydalanarak yapabiliriz. Biz bugün iletkiyi kullanacağız. Evet, gördüğünüz gibi çocuklar elimdeki açı ölçere iletki diyoruz diğer adıyla. Evet, iletkiyle açıyı ölçerken ne yapıyoruz? Gördüğünüz gibi şu kısmı altında cetveli var. Üst kısmında bir sağdan sola bir de soldan sağa doğru yerleşmiş olan katran var. Yani derecelendirme. yüz seksene kadar derecelendirilmiştir. Bir de şurada tam ortada bu iletkide şurada beş üzerinde olan bir belirlenmiş yer var. Burası bizim açımızın köşesini koyacağımız noktamız çocuklar. Açı ölçüsü birimine biz derece diyoruz. Ve şu şekilde gösteriyoruz. Evet, şimdi bunu tanıdıktan sonra, iletkimizi tanıdıktan sonra geçelim açılarımızın ölçüsünü nasıl iletki yardımıyla bulacağız. Evet, iletkimizi alıyoruz çocuklar elimize. Az önce bahsetmiştim ya. Şimdi açımızın kolları yani kenarları sağa doğru ise biz sağ taraftaki katranı yani derecelendirmeyi kullanacağız. Eğer ki şurada gördüğünüz gibi açımızın kolları sola doğru bakıyorsa sol taraftaki derecelendirmeyi kullanacağız. Evet, açı ölçmeye o zaman başlayalım. Şimdi bakıyorum açımın kolu sağ tarafa doğru. Öyleyse ben sağ taraftaki katranı yani sağdaki sıfırdan ölçüm yapacağım. Tam ortayı açımın köşesi Y köşesine getiriyorum ve sıfırı kenarına yerleştirdiğimde şimdi ne yapıyorum? Sıfırdan itibaren saydığımda içteki sayılar baktığımda çocuklar yetmişe denk geliyor. Öyleyse benim buradaki açımın değeri yetmiş derece.
Öyleyse V, Y, Z açısının değeri neymiş çocuklar? yetmiş derece. Şimdi ikinci açımızı ölçüyoruz. Yine tam orta noktayı, yani açımın köşesine koyuyorum. Açımın kenarı sağa baktığı için sağdaki katranı kullanıyorum. Sıfırın üzerine tam yerleştirdim. Ve diğer ikinci koluna baktığımda çocuklar kaçı gösteriyor? Alttakine bakıyordum, yüz kırk beş. Öyleyse P, R, S açımın ölçüsü yüz kırk beş derecedir diyorum. Evet, şimdi sondaki açımıza baktığımızda açımın kolu sola doğru. Öyleyse buradaki sıfırı, yani üsttekini kullanacağım. Hemen yine ortadaki noktayı köşeye yerleştirdim, açımın köşesine. Sıfırın üzerine denk getirdim ve bakıyorum on, yirmi bir. Öyleyse K, L, M açım benim yirmi bir derecedir. Evet, şimdi açılarımızı çizelim. kırk derecelik bir açı çizeceğiz çocuklar. kırk derecelik bir açı çizmek için önce ben açımın birinci kenarını kendim belirliyorum, çizdim. Köşesi şura olacak. İletkimi elime aldım. İletkimin köşesine koydum. Sağdaki derecelendirmeyi, katranı kullanıyorum. kırk dereceyi buluyorum. İşte kırk derece burası, işaretledim. Ve şimdi birleşme noktası köşeyle birleştirdiğimde diyorum ki açıma isim de vereyim. Evet, ne olsun? M açısı olsun. Öyleyse M açısının ölçüsünü kırk derece olarak ne yapmış olduk çocuklar? Bulmuş olduk. yüz on derecelik açımızı çizelim. Bu sefer soldaki katranı kullanalım. Değişiklik olsun. Öyleyse yine önce ışınımızın ışınımızı yani açımızın bir kenarını çizdik. Köşe noktasını belirledim. İletkimi köşe noktasına koyuyorum. Soldakini kullanacaktım. Soldaki sıfıra dedim. Ve şimdi ilerleyerek yüz ona kadar gidiyorum. yüz, yüz on. İşte şurası yüz on. Öyleyse belirlediğim noktayla açımın köşesini birleştiriyorum. İşte buna da P açısı dersek çocuklar, P açısı yüz on derecedir. Evet, son açımızı çiziyoruz. doksan derece demiş. Ben yine şöyle, eğer siz düz çizemeyeceğinizi düşünüyorsanız çocuklar cetvelden yardım alabilirsiniz. Evet, açımın birinci kenarını çizdim. Şimdi orta noktayı tam köşeye koydum ve şöyle üzerine getirdim. Bu sefer sağdaki katranı kullanıyorum, yani içeridekini.
Evet, doksan. Dikkat edin, iki katranda da doksan üst üste gelmiş durumda. Evet, şimdi açımın köşesiyle diğer noktayı birleştirdiğimde doksan derecelik açımı oluşturmuş oluyorum. Bu açıma da K açısı, K açısı diyorum. Evet, gördüğünüz gibi çocuklar, iletki kullanarak açı çizimini de tamamlamış oluyoruz. Hoşça kalın.